Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ederiz. İşletmemizle ilgili detaylara inmeden önce sizleri tanımak istiyoruz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tekrar hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog İlşat'ta Malatya Yakınca Mahallesi'nde I Mental Psikoloji Kliniğinde destek vermekteyim.
Kaç yıldır bu işletmedesiniz acaba?
dört senedir.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Peki biraz da hizmetlerimize detaylı değinelim. Buraya gelen misafirlerimiz veya hastalarımız tam olarak hangi hizmetleri, hangi tedavileri alıyor?
Danışanlarımız daha çok E M D R tekniği rica ediyorlar. Tabii ki tüm vakalarla ilgilenebiliyoruz. E M D R tekniği göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemleme demektir. Kişinin olumsuz duygu ve düşüncelerini, anılarını duyarsızlaştırır. Sınav kaygısı, anksiyete, panik atak yaşayan kişilerde, e, durumları duyarsızlaştırır. Pozitif düşünceye sahip olarak yolluyoruz danışanlarımızı. Yapamam diyerek gelen danışanlarımız yapabilirim düşüncesine sahip oluyorlar. E M D R tekniğiyle.
Çok güzel. Çok güzel gerçek. Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelmek isteyen misafirlerimiz nasıl ulaşım sağlıyor?
Ulaşım olarak merkezi bir yerdeyiz. Yakınca Mahallesi'nde I Mental Psikolojik Kliniği olarak hizmet vermekteyiz.
Malatya'da oldukça merkezi bir konumdayız ve sosyal medyadan da bizlere ulaşım sağlanabiliyor diyebiliriz aslında.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.